Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Gül Masalı onuncu bölüm fragmanında neler olacağını, Havva ablanın söyledikleri Gonca ve Toprak'ı darmadağın etmiştir. Toprak Gonca'ya bir söz verir. Bir suçlu ailesi bile olsa hak ettiği cezayı çekecektir. Ancak Rıfat ve Helin'in suçlamaları kesin bir dille inkar etmesi Toprak'ın elini kolunu bağlar. Ailesine ay biçimde intihar etmesi ise Atabeyler ile arasındaki bağın tamamen kopmasına neden olacaktır.